Birlikte söyle. Bak birlikte söyle.
Ben onu bilmiyorum. Şey söylerim ben seni sevdiğimi dünyalara bildim.
Demin o
Çekiyor.
Bir Onu biliyoruz.
Evet.
He? Söyleyelim mi?
Efendim afiyet olsun.
Sağ olun.
çok teşekkür
Eyvallah teşekkür ederim.
Hoş geldiniz
ederim.
Hoş bulduk.
cümleden. Hanımefendi galiba Urfalı.
Evet.
Evet Urfa'dan geldim ben. Çok mu belli ediyorum?
Urfa'dan saklı, saklı cennet için mi geldiniz?
Evet.
Wow, güzelmiş.
Arkadaşım önerdi.
Çok beğendim.
O gelmiş.
Arkadaşın önerdi.
Kahve falan paylaşımları falan yapmıştı.
Suyun içinde.
Evet, aynen.
Evet.
Çok güzel.
Vallahi buraya çok güzel bir ortam yapmışsınız.
Sanki adımız Yusuf.
Hemen gördük. Geçen de de gelmiştik, beğendik. Bu sefer arkadaşlara tavsiye ettik. Onlarla beraber de geldik.
Buranın ne kadar güzel olduğunu söylemek için bir de gel sen de gör diye
Çok güzel ya. Bir çayı versene.
Aynen.
Urfalı arkadaşımızı buraya getirdik.
Çok teşekkür ederiz. Siz Urfalı'yı getirdiniz. Urfalı Konyalı'yı getirir derken.
Hadi inşallah diyelim.
Çocuklar da yüzüyorlar orada galiba.
Çayın tadı da acayip güzel bu arada.
Evet, evet.
Bir şey bulmuşlar.
Çayın tadı çok güzel bu arada.
Kızım ne buldun? Define mi?
Altın değil mi? Evet.
Define mi buldun?
Hayırlı olsun.
Tamam buraya hemen şey alalım.
Hayırlı olsun hadi çıkın.
Kapatalım.
Arkadaşımızın sesi çok güzeldi.
Öyle mi?
Ama şimdi ben utandıracağım.
Dinleyelim mi hanımefendiyi? Çok güzel.
Dinleyelim bakalım hanımefendi.
Hanımefendi burada kimse yok. Biz bizeyiz.
Deminki
Biz bizeyiz.
Deminki şarkıyı söyle.
Hanımefendi dinleyelim bakalım. Şimdi ormanın
Bence de dinleyelim. Bu kadar güzel bir ortamda dinlenir.
Söylüyorum o zaman.
Dinliyor. Alkış yapın ama bir kendine gelsin.
Evet, heyecan yaptım.
Evet heyecan yaptı bence de.
Sarılır kaşlarını.
Ben seni sevdim da dünyalara bildim.